Hazırsanız başlıyorum. İki senelik uğraşın sonunda bir A D H D'li olarak nihai verimlilik sistemimi tamamlamış bulunmaktayım. Artık bundan başka bir sisteme geçiş yapacağımı sanmıyorum. Evet, ne demek istiyorum? Sistem diyorum çünkü birden fazla araç kullanıyorum, birden fazla uygulama kullanıyorum. Bugünkü videomuz, artık iki bin yirmi üçün başındayız. Ben de hani biraz daha olurunu denedim. üç haftalık bir süre geçti, Ocak başladı. Bu süreçleri tamamlarken neler yaptım? Şimdi aslında üç aşamalı bir süreç anlatacağım size. Neden üç aşamalı diyorum? Çünkü konu verimlilik olduğu zaman bir zaman takibi, iki süreç takibi, üçüncü konu ise working memory denilen aslında o işi yaparkenki hafızanızın kullanımı, o sırada aklınıza gelenlerin, e, sistematik bir şekilde eyleme dönüşmesi süreci var. Buralar bende çok karışık. Gerçekten yani her yer her yerde, her şeyi denedim. Fiziksel ajandaları denedim. Dijital ajandaları denedim. Notion'ı denedim. Takvim uygulamalarını denedim. Aklınıza gelebilecek piyasaya sürülmüş ve gerçekten böyle bu işe yarıyor denilen birçok aracı denedikten sonra artık nihai sürecimiz oturmuş durumda. Evet, bugün neden bahsedeceğiz? Bir, süreç takibinde Notion kullanımını anlatacağım. İkinci beynim artık optimize oldu. Onu göstereceğim size. İkincisi, dijital ajandayı hala daha kullanıyorum. Dijital ajandayı aslında biraz daha working memory olarak kullanıyorum. Orayı göstereceğim. Ve üçüncüsü, zamanımı takip etmek için de Google Takvim uygulamasını kullanıyorum. Neden bu üç uygulamayı da sıra sıra işleyeceğiz. Öncelikle size Notion'u anlatacağım. Bir kere uzun dönemli planlamayı nasıl yaptığımı göstereyim. Yani birden fazla aslında ilgi alanım var ve bunların arasında kendi zamanımı yönetmek için biraz daha Notion'u kullanıyorum. Neleri yapıyorum, neler üzerinde çalışacağım gibi detay planlamalarımı Notion'da yapıyorum. Notion'dan sonra haftalık planlarımı yapıyorum ve haftalık planlarımı Google Takvim'e geçiriyorum. Google Takvim'den sonra da artık gün başladı. Egecan çalışması lazım, işlerini halletmesi lazım. Bu sefer de dijital ajandaya geçiyorum. Süreç aslında böyle ilerliyor. Notion'u bildiğiniz için ben direkt Notion'un ana sayfasına, kendi ikinci beynime yola çıkıyorum ve sizlere oradan anlatmaya başlıyorum. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Evet, Notion karşımızda. Notion'u gördüğüm zaman aslında mutlu oluyorum. Neden mutlu oluyorum derseniz de, e, nasıl anlatsam birazcık değişik burası ya. Her şey burada. Sanki beynimin içindeki sekmeleri buraya toplamış gibi hissediyorum. O yüzden de mutluyum. Çünkü Bir şey unutma gibi bir şansım olmuyor. Normalde ya şunu da yapsam dediğim zaman genelde o havada kalırdı bende bundan öncesine baktığımız zaman. Ama Notion'la birlikte aslında onun bayağı bir engellemiş oldum diyebilirim. Evet, Notion'umda neler değişti? Bazı sayfaları kaldırdım, bazı sayfalar ekledim. Takvim kısmı tamamen değişti. Birazdan onları da göstereceğim. Genel olarak neler altında toplanıyor? Bir kere kişisel hayatımla ilgili kısımlar var. Okul ve öğrenme üzerine odaklı sayfalarım var. İşle ilgili kısımlar var. Ve sonrasında da hani aklımda bulunsun diye koyduğum kısımlar var. Notion'u sadece bilgisayarda kullanmıyorum bu arada. Hem tablette hem de telefonumda yüklü vaziyette. Bu neyi sağlıyor? Aslında bilgisayar başında planlama yaparken arada farklı noktalarda bir not almam gerekiyorsa, bir şey koymam gerekiyorsa erişebilir oluyorum. O yüzden Notion'un bu kısmını seviyorum. Evet, hadi detay sayfalara bakalım neler koymuşum yeni. Bir kere iki bin yirmi üç planlarımı artık yaptım. Sonunda yapabildim. Her şey böyle temiz değil ama en azından böyle belli başlı kısımlarımız var. Bunu ben Notion'un hazır template'lerinden kullandım. Sade, keyifli, çok da fazla uğraşmamı gerektirmiyor açıkçası. Aa bak, bunları tamamlandı dememişim. Bunları aldım. Bunu tamamlandık. iki bin yirmi üç hedeflerim var. Şu anda aslında biraz daha ilk quarter hedeflerim, e, şekillenmiş durumda. Yıl içerisinde daha farklı hedeflerim de olacaktır. Bunları koydum. Burada habit tracker'larım var ve üzerinde de Q'lara bölünmüş şekilde de yine hedeflerim var. Bunların detaylarını kendiniz istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Sonrasında neler var? Bir günlüğüm var. Günlük de denmez aslında ona. Böyle içiniz dolar da böyle bir yazmak istersiniz ya. Burası orası aslında. Burayı o yüzden açmayacağım, kusura bakmayın. Kişisel gelişim, üzerinde çalışmak istediğim konular. Ben hangi konularda çalışmak istiyorum diye baktığımız zaman bunlar karşımıza çıkıyor. Bunlar bu arada öncelik sırasına göre dizilmiş durumda. Bunlar şu anda süreçte olanlar. Tamamlananlar da var. Onları da gösterelim. Mesela Google Dijital Pazarlamayı tamamladığım için bunları kaldırmış vaziyetteyim. Süreç bu şekilde ilerliyor. Konu başlıklarını yazıyorum. Üzerine araştırmaya başlıyorum. Artık en sonunda bir projelendirme, artık hani evet Egecan bakabileceğin her şeye baktın ve başlayacaksın denildikten sonra da bunlar ayrı bir sayfa haline geliyor bu arada. Mesela Python'da gördüğünüz gibi Python ilk başta development kısmındaydı. Sonra orası oturduktan sonra artık süreç tamamlandı ve kendi sayfasını oluşturdu aslında. Düşünselim var. Ben düşünmeyi seven bir insanım. Nasıl söyleyeyim? Farklı bilgiler arasında böyle küçük bağlantılar var mı acaba dediğim kısımlar da aslında burada.
Yazılar var, neler yapılabilir, düşünceler, aklınıza gelebilecek her şey burada aslında. Hani fikir uçuşmalarımı buraya biraz daha koyuyorum. Son üç yılım migrenle geçmişti. Ama Lizbon'a geldiğimden beri herhalde bir ilk iki ay ciddi migren tekrardan yaşadım ve sonrasında bir daha migren yaşamadım. Ama hala da burada e, migren tracker'ım var. Siz de bu tarz sayfalar ekleyebilirsiniz. Şubat'ın sonunda göçmenlik bürosundan oturum kartımı alacağım. Onun hazırlıkları var. Hazır notlarım var. Böyle o sırada bir başlığın altına sığmayan kısımları buraya koyuyorum. Okul var. Okula en son gireceğim bu arada. O Python ve okulu biraz daha sonraya bırakıyorum. İşle ilgili sayfalar var. Yönettiğim projeler olabilir. Orada takip etmem gereken görevler olabilir. Onlar var. Burasını çok. Burası son birkaç haftadır çok şekil değiştirdi. Sosyal medyada aslında yapmak istediğim şeyleri, yani YouTube ve sosyal medyada yapmak istediğim şeyleri aslında daha tam başlatamamışım. Bir şeyler yapıyorum ama gitmek istediğim yol aslında biraz daha farklılaşıyordu. Onların çalışmalarını yaptım. Burası artık hazır. Ne yapacağız, nereye koyacağız, nasıl koyacağız derken burayı güzel bir hale getirdim. Sonrasında devam ediyoruz. Bugün biraz daha böyle sayfalarımı anlatma üzerine düşünebilirsiniz. Okulu göstereceğim. Okulda neler var? Okulda hazır template'leri kullandım. Biraz daha böyle kendime göre şekillendirdim. Derslerim var, assignment tablolarım var burada ve haftalık takvimim var. Derslerimin her bir sayfasının içi aslında haftalık notlar, yaptığım işlerle dolup taşıyor. Okul bu şekilde. Bunları isterseniz açıklamalarda hazır kullandığım template'leri sizinle paylaşmaya çalışacağım bu arada. Evet, Python sayfamıza gelelim. En sonda burası daha yeni şekilleniyor. Yani Python yeni yeni bende e, ilerleyen bir süreç. Neler var? Şubat sonuna kadar tamamlamak istediğim kısımları koydum, notlarımı koydum ve üzerine çalışıyorum. Özetle ne demek istiyorum? Her başlığın, beynimin içerisindeki aslında her başlığın bir sayfası var. Ve o sayfalarda bir sürece dönüştüğü sıra aslında o süreç haline geldiği kısım Notion. Süreç haline geldik, iyi tamam da Egecan, yani bir takvim, bir zaman planın yok mu? Nasıl oluşturuyorsun? Zaman planlarını da hani şu şu hafta arasında şeyleri düşünün. Yapılacak bir işiniz var ve bir zaman alacak. İki hafta içerisinde şunların bitmesi gerekiyor. Notion takvimimde. Hangi haftalarda neleri yapacağım, nelerin bitmesi gerekiyor, deadline'lar neler. Burası bitti mi? O zaman hadi gelin takvime, Google takvime geçelim. Google takvim aslında bu şekilde oluşuyor. Süreçlerimi hazırladım, notlarımı aldım, yapılacaklarım var, ne yapacağımı biliyorum. Artık zamanı planlaman lazım Egecan yani. Tamam planladın, daha nereye planlayacaksın? Arkadaşlar öyle yürümüyor ya. Gerçekten yani yapılacaklar listesiyle işte Ajanda takip edelim, oraya yazalım. Olmuyor. Ben de bu şekilde, bu beyin bu şekilde çalışıyor. O yüzden takvimi gösterelim. Google takvimde neler var? Şu anda tarih geçtiği için aslında renkleri daha soluk göz-, görüyorsunuz siz burada. Kişisel takvimim var, Instagram takvimim, rutinlerim, okul ve YouTube takvimi olarak oluşturdum. Burada yapılacaklara hangi zaman aralığını ayırdığımı bu şekilde planlıyorum. Sınavları koyuyorum. Aklınıza ne gelirse. Yürüyüşlerim, yemek mi yiyeceğim, uyanacak mıyım? Bütün her şey burada. Bu takvimi bu şekilde oluşturuyorum. Bunu nasıl oluşturabilirsiniz bu arada? Hızlıca onu da söyleyeyim. Bir takvim eklemek istiyorsunuz. Benim gibi farklı takvimlere bölmek istiyorsanız bunları bu şekilde renkli renkli. Burada şöyle hemen gelelim günlüğe. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda takvim ekle ve yeni takvim oluştur var. Burada yeni takvim oluşturarak üzerine çalıştığınız bütün her şeyi aslında farklı bir takvim haline getiriyorsunuz. Normal düz de kullanabilirsiniz bu arada. Hani ben bu şekilde ayırt edebiliyorum neyi ne yaptım. Renklerle birlikte ayırt etmeye çalışıyorum. Ama siz tek bir ajandada ilerleyebilirsiniz. Ama tavsiyem, nacizane tavsiyem, farklı takvimler kullanın. Daha güzel oluyor. Günü hazırladık. Şimdi siz sanıyorsunuz ki Egecan bu videoyu çekerken sadece kameranın tuşuna bastı ve hazırlandı. Hayır. İşin orada da tabletimiz devreye giriyor. Evet, tablette süreç nasıl işliyor? Tableti de gösterelim. Burada yapılacak işleri mesela çıkarmışım. Hani best practice'leri araştırdım. Onları araştırırken de alt başlıklarım var aslında. Bir zamanı ayırdım ama onun da alt başlıkları var. Aslında burada gördüğünüz gibi neler varsa o konuyla ilgili onları yazıyorum. Bazı günler bilgisayar başında olduğum için bu notları almıyorum ama bazı günlerde gördüğünüz gibi. Takvimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada siyahı denedim. Bir ara tableti siyah kullanıyordum. Altlarına, notlarını alıyorum. Ne yapmışız, ne etmişiz. Bu şekilde. Yani artık sadece Notion, sadece Google Takvim veya sadece dijital ajandanın bir tık üstüne geçmiş olabilirim. Ama yapması da çok keyifli oluyor. Yani Uyandın. Ya ben bugün ne yapacaktım demeden yapacaklarım belli, listelerim belli. Artık sadece yapmam gerekiyor. O yüzden de süreçten de keyif aldığım için böyle bir üçlü sistem ortasına geldim. Detay kullanım videolarına girmeyeceğim. Bunlarla ilgili çok fazla video var zaten. Benim de hazırladığım videolar var. iki bin yirmi üç bize bu şekilde başladı diyebiliriz aslında. Nihai sistemimizi kurduk. Bu video biraz daha böyle teaser şeklinde olsun. Hani neleri kullanıyorum, bu süreçte bana neler gösterecek, hani zor mu kolay mı onları da ilerleyen videolarda sizlere aktaracağım. Nihai gerçekten yani bu videoyu çekmeden önce aklımda şey canlanıyordu sadece. Ultimate. Oldu. Tamam. Berrak. Eğer siz de benim gibi zamanınızı yönetmekte zorlanıyorsanız, yardımcı araçlar arıyorsanız size bu üçlüyü tavsiye ediyorum. Bu üçlüyü nasıl kullanırız derseniz de birazcık kinlerinize bakmanızı istiyorum aslında. O yüzden bu da videoda çok da fazla detay vermeyeceğim size. Ama soru gelir, şunu nasıl yapacağız derseniz de onların üzerine açıklama yapmaya çalışırım. Biraz daha sizin zihninizin nasıl çalıştığı, zihninizin nasıl bir rutinde olduğu ile ilgili de aslında bu araçları nasıl kullandığınızda değişebiliyor. Notion ve dijital ajandayı nasıl kullandığımla ilgili bu arada hali hazırda iki tane videom var. Bu videolarda kullandığım şekilde aslında kullanıyorum. İlginizi çekerse onları da izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz soruların belki de cevapları oradadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.